Hey Kıt Kıt, gizli butonu bul ve bölümü geç Kıt Kıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, birinci bölümdeyiz. Gizli buton dedi gıt gıt ama birinci bölüm olduğu için buton belli. Mesela şu an yok, aşağı atlamamız gerekiyormuş. Hop.
Yeah! Gizli buton buradaymış.
Yani ikinci buton burada bak. Daha şu an üçüncü leveldeyiz dostum. Bölüm gitgide böyle hem zorlaşacak. Önce diyor anahtarı al diyor. Sanırım buton bu sarı kapının arkasında gizli.
Bir şey diyeceğim, bu çok da gizli bir buton olmamış.
Bak görünüyor zaten dediğin gibi. <laughs> Anahtarı aldık, yanmadan bu tarafa geçmemiz lazım ve açmamız lazım.
Yalnız anahtarı burnumuzla aldık.
Yapacak bir şey yok dostum.
Böyle geldi.
Kodu bul diyor. Ha, kod buradaymış. 5123. Şu an öğretiyor ya. Gizli değil. Tam ben de kabul ediyorum da öğretiyor. 5123. Unuttum kodu. Güzel.
<laughs>
Kod bunun arkasındaymış ya. Aşağı kay diyor.
Buton.
Buton. Evet. Güzel.
Allah'tan kaydık. Yürüseydik sıkıntı.
Ben en sevmediğim böyle yerlerde yürümek canlar. Hop çarptım, bir daha geri gittim.
He, sekiyoruz.
Ben şöyle tam çarpacakken zıplamam lazım sanırım. Bak tam çarpacağım zaman zıpladım.
Nereye zıpladın?
Heh, butona basmam lazım.
Butona.
Bak buton gizli şimdi mesela. Nasıl bulacağım? Buldum. Çok da gizli değilmiş. Şu an hareket ettirebiliyorum sanırım bunları. Buton şunun üzerinde mi?
Yapımcılara sesleniyorum.
Ya şu an basit levellerde olsun.
Çok.
Belki adam 1000 leveli varsa 1000. level zordur mesela. Ya da 890.
Binici levele de ne bileyim kaç saatte gideceksin.
level. Ha, topu buraya getirmem lazım ki şunun üzerindeki butona basayım. Anladım. Ya yavaş yavaş zorlaşıyor işte dostum. Güzel güzel güzel.
Aslında buton gizli değil. Butona giden yollar çetrefilli.
Yani öyle de düşünebilirsin. Butona bas oyunun adı. Sadece butona bas.
Aynen, gizli değildir o.
Güzel. Anahtar diyor. Anahtar bul diyor. Anahtarı nereden bulacağım? Hadi bakalım.
Oo, çok gizli. Anahtar nerede acaba?
Çok gizli bence de. O zaman bunun arkasında.
Oo, anahtar aldık şu an.
Bence aldım sanki yanlışlıkla. Bir ses geldi değil mi çünkü?
Evet.
Şimdi yeşil anahtarı bulacağım.
Anahtar gıcırtısı geldi.
Yeşil anahtar nerede? Bunun üzerinde mi? Güzel.
Oo, çok gizli yerde. Kesinlikle bulamayız.
Ya sen ne istiyorsun dostum oyundan? Ben oyunu bayağı beğendim. Butona basacağız her bölümde. Hadi bakalım labirent. Ben buradan kaybolurum kesin ya.
Oo.
Kafama göre gidiyorum. Ha buldum. Çok iyi buldum. Bence şansa bulduk canlar. Top seni takip eder diyor. Nasıl? Aa, mavi top beni takip ediyor. Aşağıda o.
He, biz yukarıdan geziyoruz.
Mavi topu götürmeye çalışıyor sarı butona.
<laughs>
Güzel. Güzel. Burada düşecek mi? Düşmez değil mi? Düşmüyor. Güzel.
Ortadan gidersen düşer mi diyecektim ama düşmedi.
Sarı butona basması gerekiyor canlar. Bastıktan sonra bu tarafa geçebileceğiz sanırım. Ya da böyle geçeceğiz. Aynen burası açılmış ve buton ortaya çıkmış. Buton bunun üzerinde, bunları birleştireceğim. Güzel.
Sevdik.
Bence şuna gerek yok ya. Şöyle itsem, şöyle yapsam, şu araya girip şunu şöyle itsem.
Yendik.
Sonra bunu da buraya itsem olmaz mı?
Oo, bunu itebiliyor musun?
Aa, bu iyi yermiş dostum, bunu itemiyorum. Şunları itebiliyorum.
İşte sen buradan bunun üstüne çıkacaksın, oradan tepeye çıkacaksın. Ne yapacaksın ki?
Bak bunu iteceğim.
Bunu şöyle bunun yanına iteceğim.
Aa, kırmızı yeşil buton.
O yeşil butonla şey diyor, her şeyi resetleyebilirsin diyor. Bak bence böyle mantıklı oldu dostum. Güzel canlar, 14. leveli de geçtik. Dostum oturabilir miyim ben de senin yanında?
Zorlandık mı? Hayır. Ne yapacaksın diyor. Ne haber kardeş? Ben Roblox karakteri, sen ne haber?
<laughs> Güzel. Bu kapıyı seçeceğim.
Düştük zannettim.
Hayır, kapı seçiyorum.
Yanlış.
Yani bu mu acaba?
Baştan başlayarak bas bütün butonlara. Bas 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 bas.
Şimdi tutturduk dostum. Güzel. Buradan ne yapacağım? Kod bulacağım. Kodlar etrafta yazıyor. Üçüncüsü 0. Birincisi 4. Sonuncusu 7. 46 70. Değil mi?
Sonuncusu 0 mı 7 mi?
46 70. Bence sonuncusu mu 0'dı?
Hayır işte 46 07.
Ha, 46 07. Dur sil dostum. 46 07. Ya sen... Aa! Ablacım sen kodu bulamadın diye neden bizi ittin ki? Kaçtı şifre unuttum. Çekilir misin?
Ya 46 07.
Ben seni itebiliyor muyum ya?
Sen bizi nasıl gittin ya?
Ben seni niye itemiyorum da sen bizi ittin ya? Kimseyle uğraşmak yok dostum. Direkt geçelim bence. Bak o geçti, biz kaldık ya.
Hayır.
46 07. Güzel. Şimdiki bölümde yine mi sen varsın?
Teşekkürler Süpermen.
Nasıl ya? Kod senin annen diyor.
Tamam yaz oraya. <laughs>
Ha, your mom yazacağız. Siz bulamadınız değil mi? Bana açıldı kapı nanik. Ben buldum.
Düşünün biraz daha.
Aynen, siz düşünün birazcık daha. Buradan yukarı mı çıkacağım? Tam denk getiremiyorum <laughs> bence.
Kıt kıtın kafasını vurdun. Azıcık aklı varsa o da gitti.
Peki buraya nasıl geçeceğim? Ha, geçebiliyormuşum.
Evet.
Valla aralardan bir yerlerden gidiyorum ama buldum yani canlar, önemli olan oymuş.
Bravo.
Bir dakika.
Nasıl atlayacaksın karşıya?
Gizli yol diyor.
Şuradan gideceksin.
Ha.
Git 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 dön.
Nasıl denk geldi mi? Bence biraz daha gideceğim. Gittim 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 gittim.
Dön dön dön.
Denk gelmedi bence. Sanki azıcık daha gideceğim.
Düşeceksin gibi sanki.
Sanki denk geliyor gibi de gelmiyor gibi de. Şu an göremiyorum da dostum. Sanki düşeceğim canlar ya.
Bu buton nerede?
Çok emin değilim, gidiyorum ama bir hiçliğe de gidiyor gibiyim. Tam duvara yapışacağım. Yapıştım mı duvara? Yapışıp gideceğim. Ama nereye kadar yapışıp gideceğim? Buraya kadar mı?
Beynim döndü.
Sanki butonu az kaldı.
Bakmıyorum gelince. Gelince haber ver, bakmıyorum.
Buton az kaldı da doğru mu gidiyorum bilmiyorum. Azıcık daha gideceğim.
Onlar ne yapıyorlar?
Allah!
Bak hala oradalar, gördün mü?
Bastım butona. Onlar uğraşıyor, biz tek seferde geçtik ya. Nanik. Şimdi anahtar bulacağım. Bunu yeşil kapıyı bulacağım. Ya oyunlar bizden sorulur canlar ya. Ah, yeşil kapıyı açmışım. Şimdi pembiş bulacağım.
Pembiş kapı nerede?
Pembiş mi mor mu? Öyle benzer bir renk bulacağım. Şunun arkası mı? Açtım.
Mavi.
Güzel. Mavi bulacağım. Mavi şuradaydı. Sonra sarı bulacağım. Yo, beyaz bulacakmışım.
Beyaz.
Beyaz kapıyı hiç görmedim.
Beyaz kapıyı gören var mı? Uhreviyata gideceğiz de.
Şurası mı? Şu mu acaba? Aynen buymuş.
Evet.
Kırmızı kapı.
Gri.
Bence de griydi. Beyaz değildi. Anahtarı yanlış yapmışsınız.
Ay kırmızı kapı.
Güzel. Sarı kapı.
Biraz önce sarı da şurada bir yerdeydi. Evet.
Güzel. Tamam ya.
Buton.
Ördek diyor. Bastım ördek. Buna da ördek. Ya ördeklere basa basa bölümleri geçeceğim dostum. Güzel.
Tamam. Burada sarı zemin, sarı ördek. Aa, merhaba ördek.
Güzel. Ördeğimizi de bulduk tekrar canlar. Ördek arıyoruz. Var mı ördek burada? Yok. Diğer tarafta ördek var mı? Sarı bir de gözükmüyor ki.
Ördek. Burada ördek yok.
Buldum. Nasıl ben buldum, bastım bile dostum.
Aa. Ben niye görmedim o ördeği ya?
Ah, burada yakaladık ördeği.
Ördek. Bak.
Bitebilir mi artık bu ördekler? Kırmızı kapı gelsin artık, şey anahtar burada.
Şurada.
Güzel.
Kırmızı buton.
Buton değil mi dostum?
Kapı diyorsun, anahtar diyorsun. Bir buton demiyorsun.
Buldum. İyi buldum ördekleri. Buton geldi yani sonuçta. O kadar zorlandık.
Şükür Allah'a.
Level 1 mi? Hayır, 21 yazıyor. Ne oluyor?
Başa mı döndük?
Yo, bence değişik bir şey yapmışlar. Değişik bir bölüm yapmışlar. Ya canlar, amacımız sadece butona basmak. Onu biliyorum ama yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Uhreviyattan dediğin gibi.
Aynen gidiyoruz.
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. <laughs>
Bastık.
Ha, gerçek buton değil diyor. Nasıl yani? Yani canlar, bu buton gerçek değil diyor. Hiçbir şey yapmaz diyor da ne yapacağım?
Ya başka buton bulmalıyız.
Adamlar buradan yol yapmış yukarıya ya. Yani bölümün böyle olduğunu tahmin etmemiştim dostum. Güzel. Tamam, bu sefer oldu. Topu durdur derken.
De.
Top ne?
Kardeş top yok.
Ah! Butona mı gidiyor top? Bir dakika dostum, top durur musun? Durmuyor ki bu.
Nasıl durduracağız bu topu?
Ha, top butonu tıkayacak. Ondan önce gitmem gerekiyormuş. Canlar, butona basmak için toptan önce hareket etmem gerekiyormuş. Güzel.
Biz bir harikayız.
Ayna var diyor. Hadi bakalım. Ben burayı tahmin edeceğim burada. Bak, buradaki buraya almışlar ama burayı göstermiyorlar. Burası. Çapraz.
Yok benim mantığım basmıyor şu an.
Yani.
Devamını sen getireceksin.
Benim mantığım da basmıyor. Orada ayna var dostum. Yani bu taraftakiyle birebir aynısı ama modellememiz lazım kafamızda. Yani şuraya atlayacağım. Buraya güzel. Tam buraya geçtik.
Onun yanına mı atlayacaksın?
Ha, buraya güzel geçtik.
Önüne atlayacaksın, gideceksin aşağı.
Güzel.
Buton nerede?
Ha, bastım. Çekmeceleri aç diyor. <laughs> Hayır.
Çekmece yok.
Çekmecemi karıştıracağım.
Çekmece yok ki.
Buton çıkmasını bekleyeceğim bunlardan.
Çekmece de ya Hello Neighbor'ınki gibi karanlık bir yerde buton mu arıyoruz şu an?
Bence bunların arasında anahtar mı çıkacak bilmiyorum. Var mı bir şey? Burada yok.
Aldık, bir şey aldık.
Aldık mı?
Çıkırt sesi geldi. Kapı mı var burada? Hayır!
Bu nasıl bölüm ya?
Burası da neresi? Nereye girdik?
Canlar o karanlığın içinden bir yere bastık filan bir şeyler oldu çıktık bilmiyorum. Bence oyun çok tatlıydı. Bu tarz oyunları seviyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.